Bektaş.
Heh.
<laughs>
Şey atıyor mu?
Amına koydumun Kaan'ı.
<laughs>
Oğlum.
Tamam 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 tamam. <laughs> Geri zekalı. Geri zekalı. Adamın önünde beni bıraktın, arabaya vurdu. Salak. Çıkmadım da içinden. Burada duruyorum bak, böyle duruyorum. Bak böyle duruyorum bak.
Ben, ben seni ona yem etmeye çalıştım da. <laughs>
<laughs>
Bektaş bunu tuttum.
Gördü tamam mı? Gördü beni arabaya.
Oo! Bir şey daha alacağım, gördün mü? Alacağım. Sen götür. Ama dur içeri sokma, tamam mı? Şeye götür.
Tamam.
Beyze bekle orada.
Aldın mı?
Aldım aldım. Allah kah. Faruk kaç, Faruk kaç, Faruk kaç.
Kanka.
Ya eşşoğlu eşek ya.
Efendim.
<laughs> Telefonla karışıyor.
Aşkım hiç müsait değilim. Seni sonra arasam olur mu?
<laughs> Hiç müsait değil.
Dur oyundayım vallahi. Ha?
<clears throat>
Kaan nerede acaba? Kaan.
Hı.
<laughs> Oğlum buraya saklanmış şerefsiz.
Öldü, öldü mü?
<laughs> Hayır içeride içeride gel. Piyano var, almamız lazım.
Ben öldü zannettim. Oğlum o uzaylı çok güçlü ha.
Ama kanka uzaylı çok güçlü de. Piyanoyu oradan nasıl çıkar? Arabayı getirelim mi? Hadi hadi gel şunu taşıyalım.
Bu piyano mu? Geri zekalı.
Ne bu?
Harp.
<laughs> Kanka bana piyano diyor ya.
Harp amına koyayım.
Tamam al. Ah. Ee salak öldü. Oh!
Ay.
Yaratığı kesti. <laughs>
<laughs>
Za.
Aa, Faruk da geldi.
Bak küresi düştü piçin.
Bak havada.
Alma. Küreyi alma. Küreyi alma, çok kötü vuruyor. Sakın.
Oğlum küre para ediyor lan.
Vuruyor kanka, al bir.
Patlatmaz, patlatırsan vurur.
Ha.
Tam da zaten şu anda işimiz yok ki.
Geri zekalı. Bir de bana atıyor ya.
<laughs> Hadi yürüyün gidelim.
Hadi gidelim.
Amına koydu bu çocukları.
<laughs>
Amına sikti bir çocukları. Gene kumpasa gittim amına koyayım ya.
Tamam. Shift'ini kullanma, bir şey göster. Aa, uzaylı var, dur.
O orospu çocuğu beni yukarıya kaldırdı, diğeri kafama balyoz indirdi amına koyayım.
<laughs>
Bazı mallar düştü daha demin oradan.
Gökay öldü mü?
Hayır oğlum, ben buradayım.
<laughs>
Bakayım senin canına Bektaş. Dön dön sırtını dön.
Bak bak.
<laughs> Dön dön. <laughs> Dön sırtını dön dön. <laughs>
Aşağıda.
Nişancı bir orospu çocuğudur.
Aa! Aynı şeyi yapmaya gidiyorum.
Mal düz yolda düştü ya. <laughs>
Gökay. Şu büyüyü mü alacağız?
Evet. Buradan atla ya direkt. Mal düz yolda düştü ya.
<laughs>
Mal düştü değil mi? K mı düştü?
İkisi de düştü galiba.
Ya adama laf ettik başımıza geldi. Hay ananı avradını ya.
Harbi oğlum.
Lan!
Faruk!
<laughs>
Report team ya.
Ya Bektaş.
Gerçekten.
Ya salak!
Ha, anlıyorum.
<laughs>
Lan! Aa! Oğlum kafan sekip bana vurdu lan. İyiymiş.
Abi inanamıyorum ya.
Bu da güzelmiş.